Minik Yıldızın Macerası. Bir zamanlar, uzak bir galakside, parlak yıldızlarla dolu bir dünya vardı. Bu dünyada, diğer yıldızlardan biraz farklı, minik bir yıldız yaşarmış. Adı Yıldızcık'tı ve diğer yıldızlar ona hep "en küçük yıldız" derdi. Yıldızcık, diğerleri kadar büyük ve parlak değildi ama içinde büyük bir macera tutkusu vardı. Bir gün, Yıldızcık, gökyüzündeki büyük bir yıldız toplantısına katılmaya karar verdi. Diğer yıldızlar onun bu fikrini duyduğunda şaşırdılar. Çünkü Yıldızcık daha önce hiçbir toplantıya katılmamıştı. Ancak Yıldızcık kararlıydı. Bu macerasını yaşamak istiyordu. Toplantı günü geldiğinde, Yıldızcık gökyüzünde parladı ve yavaşça yıldızların buluşma noktasına doğru ilerledi. Diğer yıldızlar onu gördüğünde şaşırdılar ama Yıldızcık'ı kabul ettiler. Toplantıda, büyük yıldızlar galaksiler arası maceralarını anlatıyorlardı. Yıldızcık sessizce dinledi ve bir şeyler öğrenmek için notlar aldı. Sonunda, cesaretini toplayarak bir soru sordu. "Peki, ben de bir macera yaşayabilir miyim?" Diğer yıldızlar gülümsedi ve büyük bir yıldız, Yıldızcık'a yardım etmeye karar verdi. Ona, galaksinin en uzak köşelerine giden bir ışın yolculuğu hediye etti. Yıldızcık heyecanla kabul etti ve yolculuğuna başladı. Yıldızcık, farklı galaksileri, gezegenleri ve yıldızları keşfetti. Renkli ışınlarıyla dans etti ve yıldızlar arasında yeni arkadaşlar edindi. Her yerde seyahat etti ve büyük maceralar yaşadı. Sonunda, Yıldızcık eve döndü ve diğer yıldızlarla paylaştı. Artık o da büyük bir macera anlatıcısıydı. Herkes onun hikayelerini dinlemek için bir araya gelirdi. Yıldızcık, en küçük yıldız olabilir ama içinde en büyük maceraları barındırıyordu. Bu hikaye, ne kadar küçük olursanız olun, büyük hayallerinizin ve cesaretinizin sizi nereye götürebileceğini anlatıyor. Yıldızcık, parlak bir örnekti. Çünkü o gökyüzünün sınırlarını aşmayı cesaretle denedi.